Gitti. Şaka mısın? Evet şaka.
Arkadaşlar sıkıntılı durumdayız. Evet, orada zombiler var. Açlıktan ölüyorum. Yarım kalbim kaldı. Açık yarım kalpte bırakıyor. Hemen şurada yanı başımızda zombiler var. Kapımıza da yok.
Ya bana hayvan ola hayvan gibi barut lazım.
Kazmam kırıldı. Kazma yapacak tahtam yok. Anıl bana od-, Anıl bana odun ve yemek desteği getiriyor.
Bir dakika. Gece oldu ve geceleyin Creeper'la spawn olur. O zaman Creeper arayalım.
Hop. Bunun ekran sunumuna bakalım. Anıl bak biraz daha git. Tamam. Dur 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 dur. Hani Anıl önüne doğru git. İşte o tarafa doğru koş. O tarafa doğru koştur. Ama biraz tahta falan alman lazım. Zombiler de olabildiğince uzaklaş, biraz tahta falan al. Şu anda bunun ekran sunumunu
Kaboom.
Bir tane tahta yeter sana galiba.
Hayır, yanlış yere vurdum.
Bir tane yet bir tane yetmeyebilir. Bir tane yetmeyebilir.
Ay ismini gördüm, ismini gördüm.
Tamam tamam.
Lan!
Lan.
Anıl ben
Lan oğlum.
ya!
Abi götüme kaktüs girdi.
Oğlum, oğlum zaten çok yakın. Boş ver ya. Gelirsin şimdi, çok yakın zaten.
Ya Creeper yok mu? Creeper. Aa, evet.
Evet.
İskeletlerin ortasında bir Creeper göründü.
Ama söz verdiğim gibi video bunları kırarak geçmedi işte. Bu looking good so far. <laughs> Bir ton, bir ton pürüzsüz bazalt ve özel, oha ne biçim kalsit toplamışım.
Aa, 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 aa. Ya ağzınıza sıçacağım artık, ödüm koptu.
Bir tane, bir tane ametist küresinden bu kadar kalsit çıktı. Öyle mi?
Abi ben kürekle dövüşüyorum şu anda.
Ha, bu ara dürbün yaptım. Niye? Dürbün de.
Abi ben kürekle zombiyle dövüşüyorum.
Mortis. Mortis <laughs> Aa.
Mortis. Ya salın beni.
Aa, Dripstone'dan Dripstone Blue yapabiliyormuşuz.
Kaç, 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 kaç.
Oo.
İskelet, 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 örümcek. Aa.
Sen benim durumumu bir bilsen.
Şu an yatamazsın. Yakında canavarlar var. Hadi canım sen de.
Şu dombilleri öldüreyim. Sana hem yemek olur hem de bunlar peşimi bırakmış olur.
Anıl, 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 Anıl. Oğlum yum, yumruklayarak öldüremezsin ki.
Ben sana küreğimi vereyim.
Anıl, Anıl ne yapıyorsun?
<laughs> Olur.
Anıl ne yapıyorsun? Uzaklaş.
Çürük et atmaya çalışıyorum.
Oğlum biraz uzaklaş, kılıç yap öyle gel. Odun kılıç yapmaya tam yetiyor.
Koştur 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 koştur.
Bir dakika.
Ağacın tepesine çık.
Benim çakmağım vardı değil mi? Aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Altına odun koyma, odun koyma, odun koyma. Odun, odun boş ver ya. Boş ver, boş ver, boş ver, boş ver. Ağacı kırarsın, ağacı kırarsın tepesine çıkınca. Çabuk ol.
Hop, bam.
Ya!
Kaboom.
Tamam, yolu kapamalısın ama zombiler de gelebilir. Ya da boş ver, zombiler artık takip etmiyor herhalde seni.
That's so far bro.
Tamam, şimdi bir ağacın tepesinden odun al.
That's so far bro.
İki tane odun al. Kılıç yap. Ya da bütün ağacı kır direkt. Sonra gel. Bütün ağacı kır, kılıç yap, kazma yap, gel.
Tamam.
Haydi.
Sonra da zombileri kes bir de işte. Yemek lazım çünkü. <laughs> Arkadaşlar biz ne yapsak burada? İzleyici videoya like atıp abone olun.
Ya skelet!
Bo- yoksa Blon Kalk gelir içinizden geçer. Evet.
Mal yeni gönder. Pır kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört kere anca yanda. Ne oluyor lan?
Ya! Ben kafayı yemek olmak.
Ulan ben Brawl'a girmeyi ikide bir unutuyorum.
Anıl vadi... Bu arada bugün Brawl'da beleş mega kutu geldi. Şu anda girin. Videoyu durdurun, Brawl'a girin, mega'yı açın, sonra geri gelin izleyin videoyu. Ben açtım, hiçbir şey çıkmadı.
O...
Ya oğlum yedi yüz güç puanı bir yedi yüz güç puanı var şu anda Brawl Pass'te, basacak karakter yok diye. Brawl Pass'te yedi yüz güç puanı var. Aa, aa, bu iki tahta bana ne ara nereden geldi? <laughs> Niyeyse tam çubuk yapmaya ve demir kazma yapmaya yetiyor. Bunlar bana nereden geldi?
Abi ben, abi ben her mermiden iki stack yaptım. Her mermiden iki stack yaptım. Neden? Çünkü manyağım.
Oh be ama dünya varmış. Kazma yaptım yanlışlıkla.
Nope.
Lan altın çıktı. Elmas. Bir tane daha elmas. Yok daha elmas. Hü, bir tane daha elmas olsaydı keşke.
Eğer arkamdan biri vurursa her türlü öleceğim. Hem cesedim yere düşecek.
Ama bir şey diyeceğim.
Bir tane çürük etim var.
Yere dedi amca.
Ne işe yarar hiçbir fikrim yok.
Lan bu altın cevheriyken Deep Slate'e dönüştü sanki. What?
Ratun hala yemeğe ihtiyacın var mı?
Örümcek al işte.
Var değil mi?
Hem, hem de nasıl? Hem de nasıl ihtiyacım var?
Dur şu dombiliyi de öldüreyim. Ama o bana vurursa ben nane yiyeceğim bu ara.
Oğlum açlığım sıfır. Açlığım sıfır. Yarım kalbim var.
Yarım kalbim var. Artun bir tane çürük etini hakkını helal et.
Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok. Örümcek sesi geliyor. O yüzden ben etrafımı kalsitle kaplayacağım.
Ben oraya nasıl geleceğim? Asıl soru o.
Abi ya ben bu silah stok takamıyorum. Hangi stok?
Şöyle
Stok motor mu?
Evet ben kendimi buraya tıktım.
Za.
Ih, kalsitleri inceleyeceğim dürbünümle. Çok karanlık, göremiyorum. Ne?
göremiyorum abi.
Bilgisayarda o kadar karanlık görmüyor. Bilgisayarda mavi ışık filtresi varmış gibi oluyor.
Ben bu dünyanın en büyük şerefsizi olabilirim.
Karanlık görmüyorum falan.
Hayır!
Anıl, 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 Anıl. Allah sana beyin versin.
Shell.
Aa, kafayı yiyeceğim.
Bruh.
Ben bir şeyler daha toplayayım o zaman. Öyle.
Bir şeyler bir şeyler bir şeyler.
Cilalı bazalt çok. Pürüzsüz bazalt çok gerekecek.
Ben dünyanın en büyük
Oh, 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 oh. O ne? Kapa oraya örümcek gelir.
Az stok takılıyor. Tam stok alalım hemen.
Umarım videoya görebiliyorsunuzdur. Bunlar ışık sağlıyor neyse ki ametistler. Büyüdükçe daha çok ışık sağlıyorlar.
Ee, stok stok takabiliyoruz. Scope scope da takabiliyoruz herhalde. Ee, nerede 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 nerede? Aha, silencer. Bu takılıyor mu lan? Bilmiyorum. Tam hepsi takılıyor. Oğlum oğlum.
Aa, bir nokta sekizde böyle kılıcı böyle sağ klik yapa yapa böyle sallıyorlar. bir on yedide de bu var. <laughs> Dürbün. Gözümü kıracağım. Dışk. <laughs>
Ee! Evet.
<laughs>
Anıl hiç mi be... Anıl. <laughs> Nasıl?
İşte ben bu yüzden çok kötü. İşte ben bu yüzden Minecraft'ı bok gibi oynuyorum diyorum.
Oğlum suya atlayacaksın ya, suya.
Su mu vardı? Evet vardı.
Var mı lan? Var dedim ya.
Evet vardı orada vardı.
Evet.
Neyse dükkandaki beleş mega kutuyu alacağım ben.
Su vardı, var mı lan? Var dedim ya zaten.
Yıl dönümü hediyesi. Ne yapayım? Bir de destek veriyoruz. Şimdi durdurup tekrar destek vereceğiz.
Ben onu yapmadım işte, o yüzden karakter çıkmadı. Hayır. Bu arada Rozetmen'e destek verin arkadaşlar. Neden? Çünkü Rozetmen'den cidden karakter çıkıyor. Ömer'e Sandy,
Evet, buraya
Artı artı.
Ömer Dürüst'e sen
on yüz milyonuncu gelişim herhalde.
Rozet, Rozetmen'e Rozetmen'e destek vererek Ömer Dürüst'e Sandy çıktı, bana Leon çıktı.
Artık sayamıyorum.
sekiz yazdı, Leon ve Colette çıktı bana. Ve Edgar'ın aksesuar çıktı yanında bir de.
Evet arkadaşlar.
Aksesuar çıkması olmayacaksın. Neyse hadi videoyu da bitirelim o zaman burada şimdilik.
Ben de altı yazdı.
Anıl'ı bekliyoruz.
altı yazdı.
Oh yeah.
Hadi! Ya oğlum suyu nasıl yakalayamıyorum ya? Şu lanet milyon kırıl ya!
altı yazdı ve lan Bruh abi ne çıktı biliyor musun?
Ne?
Jin'in e, diğer yıldız gücü çıktı.
No, hangisi?
E, birincisi büyülü sis. İkincisi vardı zaten.
Neyse daha iyi zaten biliyorsunuz.
Bence.
He.
Redstone. Arkanda elmas çıkar mı? Çıkmaz.
Abi benim burada bir sürü jetonum var. Ya güç puanım var işte. Kime versem?
Benim yedi yüz güç puanım var.
Benim altı yüz var ama şu anda beş yüze düştü. Neden? Çünkü birine vereceğim şu an. Kime versem? Abi ben bele... Bir dakika lan, belim max oğlum benim. Beli dokuzladım ama.
Ama bir şey diyeceğim ya.
Heh.
Bu benim iki tane yüz güç puanım var. Bir de altmış dokuzuncu kademede beş yüzlük var. Neyse videoyu da bitiriyorum. Hadi bay bay. Anne ismini görüyoruz.
Arkadaşlar hadi görüşürüz.